Saygıdeğer basın mensupları, bugün yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçim günü nedeniyle biz Hakkari Merkez yirmi üç Nisan İlköğretim Okulu'nda oyumuzu kullandık. Bugün sabahtan itibaren ilimizdeki okulları gezme fırsatımız oldu. Şunu memnuniyetle ifade etmeliyim ki seçim ilimizde huzur içerisinde, güven içerisinde yürümektedir. Her türlü tedbir alınmıştır. Vatandaşımız huzur içerisinde gelip sandığa iradesini yansıtmaktadır. Bu seçimin ilimiz için, ülkemiz için ve bütün vatandaşlarımız için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Elbette bu huzur ortamının bugün tesis edilmesinde hepimizin emeği vardır. Ben siz değerli basın mensubu arkadaşlarıma ve bütün halkıma, bütün vatandaşlarımıza en içten şükranlarımı sunuyorum. İnşallah bu huzur ortamı hep daim olsun. Teşekkür ederim.